Habertürk'te bir hoca çıkarttılar. Yaşlı bir adam. Bir sene başka bir televizyonda Ramazan programı yaptı. Konuşuyordu, konuşuyordu, konuşuyordu iftarda, sahurda. Ben de anlayana kadar bir şey demiyorum. Şimdi bakalım bu ehli sünnet midir yoksa ehli sünnetin dışında mıdır? Birden bazı anlayamıyorsun. Bazı ayet okuyor, ayet okuyor, ayet okuyor. Şeytan da çok ayet okur ha. Şeytanın bildiği ayeti bunlar da bilmez. O zaman birkaç kereler rastladım, dinledim. Adamın itikadı düzgün mü, bozuk mu? Anlayamadım. Bir geçen sene Ramazanlarda. Geçen değil, evvelki. Geçen sene hapisteydim. Ondan evvelki sene. Geçen gün Habertürk'te yakaladım. Vaktim de az. Dedim şunu bir dinlesem de, ey Allah'ım yanlış bir itikadı varsa dedim bunu bana meydana çıkart da bunu da anlayalım. Fişliyoruz ya biz. Biz adam fişliyoruz biliyorsun. Ben fişleme yapıyoruz. Ehl-i sünnet olarak. Ya beş on dakikada herif kırk defa baltayı taşa vurdu. Dedi ki kadın, bir spiker var o da. Onun itikadı hocalardan düzgün yani o kadının. Başı maşı açık ama o çoğu hocadan düzgün. Dedi ki sırat köprüsü var mıdır dedi. Dedi köprü möprü yoktur dedi. Ulan bu Fatih Sultan Köprüsü mü be? Ne yoktur diyorsun? Kafayı mı yemişsin? Boğaziçi Köprüsü yoktur desen millet sana böyle yapar. Sırat Köprüsü yoktur dersen yuh der ya. Kadın dedi ki e biz dedi öyle biliyoruz bu zamana kadar bu kadar dinledik. Yanlış mı dinledik? Ben böyle söylüyorum dedi. Sen dedi herkesi dinlersin. Fark etmez. İhdina sırat-ı müstakim, dost doğru yol işte İslam'dır, Kur'an'dır, sırat mırat yok. Ondan sonra diyor ona ki e, İslam'ın delillerini nereden anlayacağız? Soruyor. Kur'an ve sünnetten diyor. Allah'tan sünneti de söylüyor. Sünnet ne demek? Hadis demek. E, hadislerde sırat köprüsü var mı? Var. Müslim'de var. Hem hadisler kaynaktır diyor, hem hadisleri bilmiyor, köprü yok diyor. Halbuki bu ayette ne dedi demin okudum? Ahirete inanmayanlar hani sıratı lenâkibûn, sırattan tökezlenecekler aşağı diyor. E Kur'an'da da var. Hadi onu yoldan tökezlendiler manasına getirirsin. Şuna ne diyeceksin? Meryem suresinde estaizu billah. Ve in minkum illâ vâriduhâ kâne alâ rabbike hatmen mekziyya. Thumma nuneccillezîne ittekav ve nezeruz-zâlimîne fîhâ cithiyya.
Bu ayeti iyi dinle. Sizin içinizden peygamber olsun, alim olsun, evliya olsun fark etmez. Sizin içinizden cehenneme uğramayan bir kişi kalmayacak. Hadi ne diyeceksin bu ayete? Ey gibi hoca, ilahiyatçı bilmem ne, gelmişsin yetmiş seksen yaşına, sakalını uzatacağına kaşlarını uzatmışsın. Kaşları bu kadar olmuş, sakal sıfır. Ey gidi adam, be adam, sırat yok diyorsun. Bu ayete ne diyeceksin? Hepiniz cehenneme uğrayacaksınız diyor. Bu Allah'ın kesin kararıdır, hüküm verilmiştir, olmuş bitmiştir, dönme ihtimali yoktur diyor Kur'an. Peki şimdi peygamberlerin cehennemde ne işi var? Takva sahiplerinin cehennemde ne işi var? Allah Teala buyuruyor, yemin ettim diyor, hepiniz cehenneme uğrayacaksınız. Şimdi sıratı inkar edersen işte böyle tökezlenirsin cehenneme. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah sen de bir cehenneme uğrayacaksın. Bu kadar peygamberler, dostlar, sıddıklar, şehitler, salihler cehennemde ne işi var? Ne buyurdu? Sırat köprüsü cehennemin üstüne kurulmuştur. Herkes mutlaka sırattan geçecektir. Onun için herkes mutlaka cehenneme uğrayacaktır. İlerisini okuyun. İlerisinde ne buyurdu? ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Haramlardan sakınan, şirkten sakınan takva sahiplerini o köprüden sağ selamet ne yapacağız? Kurtarıp karşıya cennet tarafına geçireceğiz. Bütün peygamberler, sıddıklar hepsi Allahümme Rabbi sellim, sellim, Ya Rabbi kurtar, kurtar diye diye köprüden geçecekler. Ama kimisi nasıl geçecek? Berk-i hatıf gibi. Yani çakan şimşek, gözleri kapan şimşek nasıl böyle bir çakıyor dönüyor? Öyle hızlı. Hiç Sırat Köprüsü yedi bin sene tevkif durakları var. yedi bin sene. Ama Allah'ın dostları nasıl geçecek? Öyle hızlı geçecek, geçtiğini bilmeyecek. Hatta bazıları geçtikten sonra birbirine soracak. Ya bir cehenneme uğrayacaktık, Allah yemin etti. Cehennem falan görmedik. Neredeydi? Meleklere soralım diyecekler. Mahşerde meleklere sual edecekler. Melekler ne cevap verecekler? Merartumuha ve yehâmidetün. Siz sırattan hızlı geçtiniz, siz geçerken cehennem sönüktü, siz görmediniz. Hatta cehennem ne diyecek bazı müminlere? Cehennemin sesi var, sözü var. Kur'an-ı Kerim'de cehennemin konuşmalarını söylüyor. Hadis-i şerifte ne diyor? Cehennem ne diyor mümine? Cüz ya mümin. Fakat atfa'e nuruke lehebi. Ey imanlı mümin kişi! Üstümden çabuk geç! Biraz fazla eğlenirsen, durursan senin nurun benim alevimi söndürecek. İşte bak sırat var. Eğer sırat olmasa hepiniz cehenneme uğrayacaksınız ayetine ne mana vereceksin?
Müslim'de var, diğer sahih kaynaklarda var. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında buyuruyor. Ahiretle alakalı sırat var, mizan var. Efendim mahşerde amel defterlerinin uçuşması var, sağ elinden verilmesi var, kimine sol elinden var, kimine sırtından var. Bütün bunlar haktır ve gerçektir.